Şimdi yerel seçim dönemine ilişkin oldukça dikkat çekici bir iddiadan bahsedeceğiz. Bu iddianın sahibi eski AK Parti eski MKYK üyesi Metin Külünk. Külünk diyor ki Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne yerel seçimler döneminde biz isimler anlamında bazı anket sonuçlarının verildiğini biliyoruz. Ve Metin Külünk'ün iddiasına göre bu sahte, daha doğrusu bu anketlerde bazı isimlerin adaylaştırılması için Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne sahte anketler konuldu.
Belediye başkan adaylarını Ankara'daki arkadaşlarımız bas bas bağırdım. Sahte anketler götürmeyin dedim Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne.
AK Partili Metin Külünk yerel seçimler için yapılan anketlerde Cumhurbaşkanı Erdoğan'ın önüne kendi istedikleri adayları gösterilmesini sağlamak için sahte anketler götürüldüğünü iddia etti.
Kendi istedikleri adayları adaylaştırabilmek için Ankara'daki hangi anket şirketleri ise Sayın Cumhurbaşkanımızın önüne sahte anketler götürdüler. Ben biliyorum bazı illeri, söylemeyeyim.
AK Parti İzmir Milletvekili Şebnem Bursalı'nın dünyanın en pahalı yerlerinden Monaco Yat Kulübü'nde yediği ıstakozu paylaşması ve AK Parti Grup Başkan Vekili Manisa Milletvekili Bahadır Yenişehirlioğlu'nun Rolex saati AK Parti içinden tepki gelmeye devam ediyor.
İstakoz ve Rolex her iki arkadaşımız da aslında bu mücadelenin genetiğinden gelmiyor. Hazır bir yere geldi bu arkadaşlarımız. Seküler model AK Parti'de Sayın Erdoğan'ı alkışlayan, sahiplenen kitlenin duygusal reflekslerinin üzerinde geldiler ama sonuç İzmir ortada, Manisa ortada.
İyi Parti ile devam edelim şimdi. Dün İyi Parti'de 5. Olağanüstü Genel Kurul vardı ve 7 yıl sonra Meral Akşener dönemi İyi Parti'de bitti. Ve Meral Akşener'in desteklediği Müsavat Dervişoğlu yeni genel başkan oldu. Ve Dervişoğlu verdiği ilk mesajda artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak dedi. İşte Dervişoğlu'nun seçim sonrası verdiği ilk mesajlar.
Herkes emin olsun. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacak.
Liderliğinde kurulan ilk genel başkan olduğu partiye 7 yıl sonra 31 Mart'ın ardından veda etti Meral Akşener. Artık İYİ Parti'de Müsavat Dervişoğlu dönemi başladı.
Sayın Müsavat Dervişoğlu'nu tebrik ediyor, başarılar diliyorum. Her bir anından gurur duyduğum hikayemiz eminim ki Türk milletinin sesi ve vicdanı olmaya devam edecek.
Meral Akşener çok değerli bir insan. Türk siyasi tarihinde önemli kilometre taşlarında izi olan bir insandır. Millet İttifakı'nın Sayın Kılıçdaroğlu ile birlikte mimarlarından bir tanesidir. Onun bugünkü veda konuşması çok anlamlıdır. Biz kendisine hakkımızı helal ediyoruz. O da hakkını helal etsin.
Ben bir yarış kazanmadım.
Üçüncü turda sonuçlandı genel başkanlık yarışı. Tolga Akalın'ın yarıştan çekilmesiyle oyları Dervişoğlu'na gitti. Dervişoğlu 611 delegenin oyuyla ipi göğüsleyen taraf olurken karşısında yarışan Koray Aydın 548 oyda kaldı. Seçilmesinin ardından diğer adaylarla yaptığı zafer konuşmasını.
Bugün itibariyle